Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Ön lisans ve orta öğretim çalışmalarına hız kesmeden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki en son Kurtuluş Savaşı hazırlık dönemini bitirmiştik. Ben de sizler için bu konuya kadar güzel bir deneme hazırlamak istedim değerli arkadaşlarım. Yani işlediğimiz tüm konulardan sizler için güzel sorularım var. Güzel bir mini denemem var. Hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen başlıyoruz. Bu denemeden lisans ve orta öğretim rahatça faydalanabilir. Hadi bakalım. İlk sorumuz şu şekilde. İslam öncesi Türklerde ordu sistemi ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Bu arada soruları kendi kitabımdan hazırladım değerli arkadaşlarım. İnşallah işinize yarayacaktır. Hadi bakalım, ordu sistemi ile ilgili sizlere güzel bir soru hazırladım. Gözetleme kulesine ne isim verilir değerli arkadaşlarım? Kargu ismi verilir. Anlaştık mı? Doğrudur. Keşif birliklerine verilen isim Akıncı'dır. Sen bunu burada bırak. Sizden İslamiyet öncesi Türk devletleri ile ilgili bilgi istemişim. En çok kullanılan taktik hilal taktiği. İslamiyet öncesi Türk devletlerinin ustalıkla uyguladığı taktiktir değerli arkadaşlarım. Mükemmel bir taktik. Onlu sistemi getiren Asya Hun hükümdarı Metehan'dır. Ordusunda ücretli asker kimler bulunduruyordu? Hazarlar. Sevgili arkadaşlarım, Akıncı Türk İslam tarihiyle özdeşleşmiş bir terimdir. Keşif birliklerine verilen isim İslamiyet öncesi Türk devletlerinde yelmedir. Anlaştık mı? Cevabımız B şıkkı. Devam edelim. İkinci sorumuz şöyle. Kars ve Ani kalelerini aldığı için kendisine Ebu'l-Feth unvanı verilen hükümdar aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız burada ne olacaktır? Muhammed Alparslan olacaktır. Tuğrul Bey Doğu'nun ve Batı'nın sultanıdır. Melikşah Büyük Selçuklu Devleti'nin en parlak dönemidir. Mehmet Tapar Melikşah vefat ettikten sonra Berkyaruk'la taht kavgasına girişmiştir. Satuk Buğrahan Karahanlı hükümdarıdır değerli arkadaşlarım. İslamiyet'i benimsedikten sonra Abdülkerim ismini alacaktı. Cevabımız Muhammed Alparslan olacaktır. Devam edelim. Sorumuz şöyle değerli arkadaşlarım. Geleneksel Türk anlayışına göre hareket ederek ülkeyi 11 oğlu arasında paylaştıran ve taht kavgalarının daha da derinleşmesine sebebiyet veren Türkiye Selçuklu hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir? Bu kişi kimdir değerli arkadaşlarım? İkinci Kılıç Arslan'dır. Birinci Mesut dönemi ile ilgili bizim bilmemiz gereken bakır paranın bastırıldığıdır. İkinci Gıyasettin Keyhüsrev döneminde artık devlet yavaş yavaş yıkılma sürecine giriyor. Çünkü bu dönemde Türk tarihinin ilk dini nitelikli isyanı yaşanıyor. Hangi isyan? Baba İshak isyanı. Birinci Kılıç Arslan Birinci Haç Seferi'nden sonra merkezi İznik'ten Konya'ya taşımak durumunda kalmıştır. İzzettin Keykavus önemli bir hükümdar değerli arkadaşlarım. Ticareti canlandıran hükümdardır. Cevabımız 2. Kılıç Arslan olacaktır. Ayrıca bu dönemde Miryokefalon Savaşı yaşanmıştır. Dikkat ediyoruz.
Geldik diğer bir sorumuza. Yukarıda yaşanan gelişmeler hangi padişah döneminde yaşanmıştır? İstanbul 4 defa kuşatılmıştır. Anadolu yani Güzelce Hisar inşa edilmiştir. Sevgili arkadaşlarım ne demiştik? Anadolu kelimesini görünce Yıldırım Beyazıt, Ocak kelimesini görünce 1. Murat aklımıza gelecekti. Fatih Sultan Mehmet döneminde Anadolu Hisarı değil Rumeli Hisarı inşa edilmiştir. Yavuz Sultan Selim 80 yılda yapılacak işleri 8 yıla sığdıran padişahtır. Ridaniye Savaşı sonucu Osmanlı tarihinin ilk halifesi olmuştur. Kanuni Sultan Süleyman dönemi ile ilgili bizim bilmemiz gereken Belgrad'ın fethidir değerli arkadaşlarım. Orta Avrupa'ya açılan kapı olarak bilinir. Osman Bey Osmanlı Devleti'nin baş mimarıdır. Cevabımız Yıldırım Beyazıt olacaktır. Devam edelim. Yükselmeye geldik. Aşağıdakilerden hangisi yükselme dönemi gelişmeleri arasında gösterilemez? İşlediğimiz tüm konulardan soru var. Macaristan egemenlik altına alındı. Hangi savaş? Mohaç Meydan Savaşı. Kanuni Sultan Süleyman 2 saatte halletti. İran ile ilk resmi antlaşma hangi antlaşma? Amasya Antlaşması. Hangi dönem? Kanuni Sultan Süleyman dönemi. Hükümdarların halife unvanını kullanmaya başlaması. Hangi dönem? Yavuz Sultan Selim dönemi. Ridaniye Savaşı'ndan sonra. Buçuktepe, Bismillah. Bunu burada bırak. Rodos'u alan Kanuni Sultan Süleyman'dır. Biliyorsunuz ki Fatih'in alamadığı iki yerden biriydi. Sevgili arkadaşlarım, Buçuktepe isyanı kuruluş dönemine denk geliyor. Çünkü burada Yeniçeriler birazcık zam istiyordu değerli arkadaşlarım. 2. Murat dönemi. Devam edelim. Geldik duraklama dönemine. Osmanlı Devleti'nin ilk defa büyük çapta toprak kaybettiği antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Bu antlaşmayla Osmanlı artık gerileme dönemine girecekti değerli arkadaşlarım. İstanbul Antlaşması ile Azak Kalesi Ruslara bırakıldı. Karlofça doğru cevabımız. Bucaş'la Osmanlı batıda en geniş sınırlara ulaştı. Prut Antlaşması ile Osmanlı Azak Kalesi'ni geri aldı. Pasarofça ile Osmanlı batının üstünlüğünü kabul etti ve Lale Devri'ne geçiş yaptı. Cevabımız Karlofça olacaktır. Devam edelim. 18. yüzyıla geldik. Sorumuz şöyle canlar. Aşağıdaki antlaşmalardan hangisi Ruslarla imzalanmamıştır? Birden fazla antlaşma olduğu için özellikle bu soruyu ekledim. İstanbul Antlaşması ile İran toprakları Osmanlı ve Rusya arasında paylaşıldı. Küçük Kaynarca Antlaşması Ruslarla imzalandı ve Kırım elden çıktı. Yaş Antlaşması Ruslarla imzalandı. Kırım kesin olarak Rusya'nındır. İstanbul Antlaşması Ruslarla imzalandı. Azak Kalesi Ruslara bırakıldı. Ziştovi 1791 yılında Avusturya ile imzalandı. Ve artık bundan sonraki süreçte Osmanlı ile Avusturya'nın arası iyiye gidecekti. Devam edelim. Geldik 19. yüzyıla. Aşağıdaki padişah gelişme eşleştirmelerinden hangisi yanlış verilmiştir? Abdülaziz Darül Muallimat'ın açılması. Darül Muallimat ne demek? Kız öğretmen okulu demek. Doğrudur. Abdülmecit Tanzimat Fermanı yayınlandı. Gülhane Parkı'nda Mustafa Reşit Paşa tarafından okundu. 2. Mahmud Darülaceze. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu bırak. 2. Abdülhamit Muharrem Kararnamesiyle Osmanlı iflas etti. Abdülmecit Islahat Fermanı yayınlandı. Darülaceze kimin döneminde açıldı? 2. Abdülhamit döneminde açıldı değerli arkadaşlarım. Düşkünler evi ya da acizler evi olarak bilinir.
Geldik kültür ve uygarlığa. İşlediğimiz tüm konular. Osmanlı'da devletin işlerinin görüşüldüğü ve ayrıca sarayın dış kısmı olarak bilinen yer aşağıdakilerden hangisidir? Enderun sarayın iç kısmıdır. Burada devlet adamı yetiştirilir. Harem padişahın özel hayatı. Birun cevabımız tekke zaviye dini ilimlerin verdiği yerlerdir. Tarikatlar onları topluyordu. Cevabımız Birun olacaktır değerli arkadaşlarım. Devam edelim. 20. yüzyılda Osmanlı ve dünya. Paris Barış Konferansı'nda İzmir'in Yunanlılara verilmesine büyük tepki gösteren devlet aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi gizli antlaşmada İzmir'i bu devlete vermişlerdi. Ama Paris'e geldiler. Bunlar farklı bir şeyle karşılaştılar. İngiltere, Fransa ve ABD dediler ki biz neden güçlü bir İtalya isteyelim ki? Bence zayıf bir Yunanistan'ı tercih edelim diyerek İzmir'i Yunanistan'a verdiler. Ve İtalya buna karşı çıkarak konferansı terk ediyor değerli arkadaşlarım. Fransa istemiyordu. Ruslar zaten savaştan çekilmiş. Osmanlı boynu bükük. ABD Monroe doktrinini takip ediyor ama her işte o var. Cevabımız İtalyanlar. Geldik milli mücadele hazırlık dönemine. Yukarıda sözü edilen gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Milli mücadelenin amacı, gerekçesi ve yöntemi belirlenmiş. Bununla beraber temsil heyetinin kurulma fikri gündeme gelmiştir. Bunları bir size güzelce açıklayayım. Gerekçe, vatanın bütünlüğü, milletin istiklali tehlikededir. Amaç ve yöntem, milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Temsil heyetinin kurulma fikri her türlü etki ve denetimden uzak milli bir kurul oluşturulacaktır. Cevabımız Amasya Tamimi ya da genelgesi olacaktır. Havza, milli mücadelenin ateşi yakıldı. Samsun, Mustafa Kemal'in İstanbul hükümetine gönderdiği rapor. Erzurum, ilk defa milli sınırlardan bahsedildi. Sivas, kesin bir dille manda ve himaye reddedildi. Sizlere şöyle bir soru yöneltmek istiyorum. Konularımız buraya kadardı. Sizlere hazırladığım soru şu şekilde. Hangi konudan seçeyim değerli arkadaşlarım? Osmanlı'dan mı seçsem? Hadi bakalım Osmanlı'dan seçiyorum. Bakalım konuları güzelce tekrar ediyor muyuz? Bakalım doğru cevaplayabilecek misiniz? Sevgili arkadaşlarım, Osmanlı tarihinden şöyle bir soru yöneltmek istiyorum sizlere. Hangi konu olsun? Osmanlı dağılma dönemi olsun. Öğrencilerin en çok karıştırdığı konudur. Osmanlı dağılma dönemi ile ilgili sizlere şöyle bir soru yöneltiyorum değerli arkadaşlarım. Süveyş kanalı hangi padişah döneminde açılmıştır? Hadi bakalım. Beğeni paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.